Boynumuzu, parmaklarımızı sürekli kütletmek sıkıntılı mı? Evet, bunu herkes merak eder aslında. Hani parmaklarını çıtlatma, kireçlenme olur diyen birileri vardır çevrenizde. Ancak bu durum doğru değil. Parmaklarını çıtlatarak kireçlenme yaşamazsın. Ama kendini sürekli kütletmek de doğru değildir. Neden? Çünkü her kütletme işleminde omurgayı tutan bağlarda ve kaslarda mikrotravma yaşatırız. Bu mikrotravmalar iyileşme sürecinin bir parçasıdır. Bu işlemler sırasında kaslarda ve bağlarda esneme meydana gelir. Bu esnemenin giderilmesi ve kalıcı iyileşmenin sağlanması için kişi özel egzersiz programı belirlenir. Eğer ki siz kütletmeden sonra egzersiz yaparak mikrotravmaya uğramış kasları güçlendirmezseniz bu kaslar esnek olarak kalır ve omurgayı destekleyemez. Desteklenmeyen omurga ilerleyen zamanlarda fıtıklaşmaya sebebiyet verebilir. Aynısı parmaklar için de geçerlidir. Parmaklarda bulunan tendonlar her çıtlatma aşamasında mikro seviyede de olsa esneyecektir. Ve bu çıtlatma süresi zamanla kısalacaktır ve bunu sürekli yapma isteği doğacaktır.